Folklorumuzda Bin Yıllık Yürüyüş. Programı hazırlayan ve sunan Ahmet Koçak.
Evet Hasan Baba, türkünde de geçti. Gerçek ozan ölmez halkın bağrında dedin.
Evet.
Biz sevgili dostlarımızdan telefon alacağız. Ancak istersen telefona geçmeden önce biraz ozanlık geleneğinden konuşalım.
Evet.
Ozanlar tarihte ne gibi bir misyon yüklenmişler, neler çekmişler, neyi göz önüne almışlar, neleri göz önüne almışlar ozanlarımız. Ve bugüne kadar yaptıkları, yazdıkları şeyler bugüne kadar gelmiş.
Evet. Ee,
Nedir daha doğrusu ozanlık nedir?
ozanlık yani kısaca özet olarak anlatmak gerekirse gerçek halk ozanı söz konusu bizde. Gerçek halk ozanı olan halkın gözü, kulağı, avazı, dilidir. Halkın dertlerini destanlaştırıp dile getiren, çağının sorumluluğunu benimseyen, görevini yapandır. Fakat tarih boyunca malum haliniz, e, gerçekleri savunan, gerçekleri konuşan ezile gelmişlerdir. Ta e, Kerbela'dan başlayalım. Eğer Hazreti İmam Hüseyin Yezid'in şartlarını kabul etseydi, Yezid'e biat etseydi, hiç de şehit olmazdı tabi. yetmiş iki, yetmiş iki bin kişiyle Kerbela'ya yolculuk başladı. E, konalga yerlerinde Hazreti İmam Hüseyin vaaz ediyordu. Ben gerekirse şehit olacağım. Yezid'in ben e, haksızlığını, zalimliğini kabul etmem. Çünkü ceddim kabul etmez. Eğer ben kabul edersem Hazreti Resul'ün, Muhammed Mustafa'nın torunu olduğumu ispatlayamam. Ali'nin olduğu, oğlu olduğunu ispatlayamam diyordu. Malından, canından, evladından, hayalinden, dünyalığından vazgeçmeyen benim peşime takılmasın dedi. Dönen döndü, dönen döndü, dönen döndü, yetmiş iki bin kişiden yetmiş iki kişi kaldı.
Bir tanesi de İmam Hüseyin'i ben çok seviyorum Ehl-i Beyt'i diyordu. O da Yezid tarafına geçmişti. İmam Hüseyin'in tarafından bir tane dost dedi ki, yahu dedi, utanmıyor musun sen Hazreti Muhammed'i, Şefaatkâni'yi tanımıyor musun? Ali'yi tanımıyor musun, Hazreti Ali'yi, Allah'ın aslanını? Fatıma Zühra'yı tanımıyor musun sen? Nasıl dedi sen Yezid'in tarafına geçtin? Hangi vicdanla? Adam ne dedi biliyor musun? Dedi ya İmam Hüseyin'in işi veresiye görünüyor, ahiret işi. Karanlık ne olacağı. Fakat Yezid'in bize vaat ettiği peşin görünüyor gözümüze. Yezid'in pilavı yağlı görünüyor daha doğrusu gözümüze dedi. Anlatabiliyor muyum efendim? Şimdi evet. Burada gerçekçiliğinden taviz vermeyen çok nadir azınlıkta bulunuyor. Mesela Pir Sultan Abdal gibi. Dönen dönsün ben şahımdan dönmem dedi. Hani Pir Sultan Abdal'a ihtarda bulundular. Şahın adını anma, seni asmayak diye. İlk sözü şu oldu. Kurban olam kalem tutan ellere, katip arzu halım yaz şaha doğru dedi, çıktı.
Evet.
Ee, Nesimi Hazretleri, Seyit Nesimi, derisi yüzüldü. Hallacı Mansur Bağdat'ta dara çekildi. Yani gerçekçiliğinden taviz vermeyen, gerçekleri konuşan hep ezile gelmiştir. Gerçekleri ifade eden. Günümüzde de öyle.
Peki o gerçekler nedir Hasan Baba?
Aynı o gün bugün.
O gerçek diye ifade ettiğiniz şeyler nedir?
Efendim?
Mesela toplumun acıları, topluma olan baskılar, toplumun duyguları, yaşam tarzı, açlık, sefaletlik. Nedir gerçekler? Bunlar mı?
Şimdi göründüğü gibi olan olduğu gibi görünenler gerçektir. Fakat şu da bir gerçek ki halk devamlı kokuşmuş bozuk düzenin hani getirdiği e, olumsuzluklar yüzünden ezile gelmişlerdir. Hani o da bir gerçektir.
Evet. Yani ozanlar bu duyguları nereden alıyordu? Yani bu şiirleri kaynaklık eden şeyler, nedenler nelerdi?
Halktan alıyor, veriyor. Aynı zamanda kendi de eziklik içerisinde ya, eziklikten ileri geliyor.
Evet.
Hı hı. Bir insan derdi olmazsa dert konuşabilir mi?
Mutlaka.
Konuşmaz tabii. Şimdi burada e, yakın zamanda kaybettiğimiz Aziz Nesin ve de içimizi her zaman kanatan Sivas olayları hakkında, Aziz Nesin hakkında iki tane şiir yazmıştım. İsterseniz onu bir sunayım.
Tabii dinleyelim.
çıktılar. Atatürk büstünü kırdı yıktılar. otuz yedi Pir Sultan'ı yaktılar. O gün bugün, her gün bize Kerbela. Yazarın ozanın suçu neydi? Halklar kardeş gelin barışak dedi. Kara sesler günümüzün Yezidi. O gün bugün, her gün bize Kerbela. Nesimi akarsu Asım Bezirci. Hasret yandı gitti kardeşle bacı. Ehli beyt sevenin kanıyor içi. O gün bugün, her gün bize Kerbela. Semah döndü yandı çiçekler güller. Susmaz Pir Sultan'ı zikreden diller. Seyirci destekçi meçhul katiller. O gün bugün, her gün bize Kerbela. Benim bu vahşete aklım şaşıyor. Öfkem kabarıyor, sabrım taşıyor. Öldü sandığımız Yezid yaşıyor. O gün bugün, her gün bize Kerbela. iki Temmuz matemliyiz, gülmeyiz. Baskı, zulüm, işkenceden yılmayız. Bir ölürsek bin doğarız, ölmeyiz. O gün bugün, her gün bize Kerbela. Kul Hasan'ım dünya halkı ne diyor? İnsan yakan yobazlara tüh diyor. Yargısız infazlar devam ediyor. O gün bugün, her gün bize Kerbela.
Eyvallah baba.
Saygılar sunarım. Şimdi Aziz Nesin hakkında bir anı olsun diye bir şey yazmışım. Onu sunuyorum.
Dinliyoruz seni.
Şiirin başlığı ölmezliğe erişti. Aziz Nesin öldü demek bence suç. Aziz Nesin ölmezliğe erişti. Halkın sevgilisi asla ölmez hiç. Aziz Nesin ölmezliğe erişti. Korkmadı, yılmadı. Gerçek aşikar. Volkan kapak tutmaz, kaynarsa taşar. Halkın sevgilisi halk ile yaşar. Aziz Nesin ölmezliğe erişti. Aziz'i sevmeyen yobazlar kınar. Aziz halkı, aziz haklı insan halk için yanar. Dünya halkı saygı sevgiyle anar. Aziz Nesin ölmezliğe erişti. Halka ışık tutan, halka ışık saçan halkın yıldızı. Halk için yanardı Aziz'in özü. Tüm yobazlar şeytan sandı Aziz'i. Aziz Nesin ölmezliğe erişti. Kul Hasan'ım Aziz Murad'a yetti. Hırsızla haksızla hep savaş etti.
Ölmez eserlerin bıraktı gitti, Aziz Nesin ölmezliğe erişti. Saygılar, sevgiler sunarım.
Eyvallah. Hasan Baba, istersen seni biraz dinlendirelim. Kasetinden bir türkü dinleyelim. Hazır mı Hasan?
Tabii.
Evet.
Sermaye düzeni yıkılmadıkça halka dönük düzen kurulamaz ki. Yabancı
Folklorumuzda Bin Yıllık Yürüyüş programımız devam ediyor sevgili dostlar, sevgili Radyo Umut dinleyicileri. Bugünkü konuğumuz Âşık Kul Hasan. Evet sevgili dostlar, telefonlarınızı almıyoruz. Nedenini sanıyorum sizler de biliyorsunuz. Kul Hasan Ankara'da yaşıyor. Sürekli burada değil, sürekli getirip konuşturamıyoruz. Ancak e, birkaç tane telefon alma sözü de verdik. Telefonlarımızı alırız. Bu saatten sonra bizi arayabilirsiniz. Telefonumuz altı yüz kırk altı elli dört elli dokuz. Hasan bundan sonra alacağın artık değil mi? Evet Hasan alacağım diyor. Evet Hasan Baba. Halk türküleri, semahlar, deyişler, dua imamlar, bunların hepsi ozanların dilinde düşmüyor ya da bu tarzda eserler üretiyorlar. Bunların, yani türkülerin, semahların, deyişlerin toplumun yaşamındaki yerine niye insanlar bu kadar önem veriyor türkülere, semahlara, deyişlere? Nedir? Bir ayrılmaz bir parçası gibi görüyor.
Tabii bu ozanlar halktan aldığını halka veriyor esas. Sizlerden aldığımızı size aktarıyoruz. Halkın gelenekleri, görenekleri, töreleri, bunları biz ozanlar gayet zarif, ince fikirli olduğu için çabuk algılıyor halkın dertlerini dile getirmek konusunda. Onu daha güzelleştirerek tekrar sizden aldığını size sunuyoruz.
Evet.
Aldığımızı.
Yani türküler, diğer deyişler, ozanların halkın yaşamında, toplumun yaşamında çıkarttığı şeyleri
Evet. Kökleşmiş artık o.
onları tekrar topluma sunuyor. Yani bir anlamda toplumun sözcüsü konumuna geliyor, öyle değil mi?
Evet.
Az önce zaten o ozanlık geleneğinde de bahsederken onlardan bahsetmiştik. Hasan Baba, bir telefonumuz varmış.
Evet.
İsterseniz telefonumuzu alalım.
Buyurun.
Kulaklığı takarsan daha rahat dinlersin Hasan Baba.
Dinleyicimizi. Evet. Alo.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Nasılsınız efendim?
Hasan Baba, saygı ve sevgilerimi sunuyorum burada.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sevgi, saygı bizden efendim.
Radyo Umut kanalıyla görüştüğümüz için çok sevinçliyim.
Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Remzi Karabulut, Bostancı'dan arıyorum.
Evet Remzi Bey.
Ben
Ozan, Ozan'ımızla sizi baş başa bırakıyoruz.
teşekkür ederim, sağ olun. Bunlar hep sizin sayenizde oluyor.
Sağ olun efendim.
Sanıyorum bundan sonra daha sık sık olacak.
Elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız.
Sağ olun. Ben e, Hasan Baba'yı saygıyla, sevgiyle burada e, kucak dolu selamlar gönderiyorum.
Ben de kucaklar öperim sizleri gibi.
Sağ olun, ellerinizden öperim.
Gözlerinden öperim.
Siz bizim gözümüz, kulağımız, dilimizsiniz.
Evet.
Ee, efendim şimdi ozanlık
Evet.
süreniz içerisinde, yani zannediyorum yıllar geçmiş, altı yedi yaşındayken başlamışsınız.
Evet.
Şimdiye kadar e, devam edebilmişsiniz.
Evet.
İnsanlara hitap etmişsiniz, insanlara bir ışık saçmışsınız. Bu zaman içerisinde e, hiç düşündüğünüz oldu mu acaba? Hiç böyle bir şey düşündünüz mü? Ben acaba yani keşke aşık olmasaydım, ozan olmasaydım dediğiniz oldu mu? Böyle bir şey düşündüğünüz oldu mu?
Hayır efendim. Hayır.
Böyle bir şey düşündüğünüz olmadı.
Hayır.
Çünkü sevdiğiniz için.
Tabii, tabii.
E, peki efendim, bu Sivas etkinlikleri esnasında rüya gördüm dediniz.
Evet.
E, tabii inançlı insanlara sanıyorum bunlar e, ayan oluyor.
Evet.
Öyle düşün.
Yani sadece ben değil, her normal, her insana da hani sizlere de hani bu bazı rüyalar gerçek çıkar hani.
Mutlaka her insan için ama zannediyorum inanan insanlar için daha çok.
Yansır. Evet. Daha farklı tabii.
Evet, biraz fark olsa gerek sanıyorum.
Tabii, tabii.
Peki o esnada e, bir şey hissetmediniz mi? Yani kendiniz gidemeyeceğiniz gibi.
Evet.
Acaba bunlara bir haber göndersem, böyle bir şeyin olduğunu e, duyursam e, diye bir düşündünüz mü böyle bir şey? Aklınızdan geçti mi?
Hayır, yetişemeyeceğimi hani e, hissetmiş durumdaydım.
Neler hissettiniz? Efendim? Hı hı.
Çünkü malum haliniz sekiz saat devamlı oradan hani e, carımıza yetişin diye hani Erdal İnönü hani genel başkanıydı ya o zaman.
Evet efendim.
Ona da çağrıda bulunuldu, çeşitli milletvekillerine çağrıda bulunuldu. Arif Sağ, Aziz Nesin devamlı telefon etti. Carımıza yetişin, bizi yakıyorlar dedi.
Onları biliyoruz efendim. Yani siz şahsınız adınıza neler geçti e, aklınızdan?
Evet, malum size. Ee, onu işte hani üzüntüyle, kuşkuyla dinliyordum. Hani nasıl oldu, nasıl olacak, ne oldu, ne olacak e, gibilerinden. Zaten o olayı akşamleyin hani haberlerde Vermeye başlayınca ben üç gün yat, yattım ağzüstü, kalkamadım.
Sizi hüzünlendirdim, sanıyorum hüzünlendirdim.
Evet.
Ee, belli zat.
Kalkamadım.
Evet, anlıyorum.
Ben Asım Bezirci ile Nesimi'nin hani cenaze törenine biraz önce Ahmet arkadaşımız sunucumuz da bahsetti ya.
Evet.
Ee, ilk toprağı ben attım Nesimi'ye çünkü baktılar perişan oluyorum Nesimi'nin cenaze arabasının peşinde koşuyorum. Beni hani şoförün yanına aldılar. Hoca da orada biniliydi. Sonra hocaya Nesimi'nin vaziyeti, <laughs> vasiyeti üzerine hocaya geri indirdiler orada. Malum hani merhum Battal gazeteci, pehlivan.
Evet efendim.
E, Nesimi'nin cenazesinin üzerinde o bir konuşma yaptı, Sivas olaylarını anlattı. Ben de demin hani kasette dinlediniz, tamamını dinlediniz mi bilmiyorum.
Dinledim efendim.
He, e, sermaye düzeni yıkılmadıkça halka dönük düzen kurulamaz ki. Bağırarak bunu orada haykırdım. Bu parçayı.
Evet, biz de şimdi dinledik. Gereksinimli.
Evet Remzi Bey, diğer dinleyicilerimize de bir hak tanıyalım.
Evet.
Zaten çok telefon almayacağımızı söylemiştik. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Ee, saygılar.
İyi geceler efendim. Güle güle.
Saygı bizden efendim. Hoşça kalın.
Güle güle. Hasan Baba şiirlerinde özellikle toplumsal konuları işlediğini söylüyorsun. Gerçi e, acılar, üzüntüler, sevinçler, duygular, bunların hepsi de tabii toplumsal, e, yani insan insanı anlatıyor. E, insan da toplumun bir parçası olduğuna göre hepsi de giriyor ama özellikle bir çelişkiler var senin gözünde. İşte demokrasi vurgusu, insan hakları vurgusu, ezen ezilen, ki yine bir anlatımında eğer müsaade edersen o anlatımını ben burada sevgili dostlarımıza sunmak istiyorum.
Buyurun.
Ee, yine Kul Hasan Baba'nın hazırlayacağı bir kitap var sevgili dostlar. O kitaba ön söz olarak düşündüğü ve yazdığı bir yazı var. Oradan çok kısa bir alıntı sizlere sunmak istiyorum. Sevgili dostlar, ben deniz halk ozanlarınızdan biri olarak sizlerin dertlerini dile getirmek için yıllarını vermiş, karınca kararınca çaba gösteren bir aşıkınızım. İşçilerin, köylülerin, ezilen halkların derdini dile getiren sosyal konulu şiirlerimden dolayı kovuşturma açılmış, işten atılmış, perişan edilmiş yine sizlerden biriyim. Benim nacizane görüşüm şu ki, gerçek halk ozanı olan halkına kurtuluş yolu gösterir mesanımlamam vardı. Ben de bunu kaset kapağına almıştım. Evet baba, özellikle vurgum burada ezilen ve ezi, ezen bu vurgu. Bunu biraz açar mısın?
Evet.
Şiirlerin bini aşkın şiiri olduğunu biliyorum. Birçoğunu ben okudum. Genel tema bu.
Evet dostum. Ha, şimdi ben sevgili dostlar sekiz ay Avustralya'da kaldım.
E, halkın sevilen bir sanatçısı olsun diye oğlum Kaygusuz'la kızım Latife'yi yetiştirmiştim. Kul Hasan üçlüsü olarak bizi tanıyorlardı. Ne garip ki hani aşıkların hayatı maceralı geçer malum bildiğiniz gibi. Kızım Latife ile Kaygusuz'u bu Kul Hasan üçlüsü parçalandı. Avustralya'ya gönderdim her ikisini de. Tekrar onların ziyaretine gitmiştim Avustralya'ya. Ee, Türk Göçmenler, Türk İşçileri Birliği çağrı yapmıştı, beni istek yapmıştı. Onların isteği üzerine gittim zaten. Avustralya konsolosluğuna İngilizce bir yazı göndermişlerdi. Biz sevdiğimiz ozanlarımızı, sanatçılarımızı, kendi kültürümüzü yaşamak istiyoruz, her sene getiriyoruz falan diye. Güçlükte çıkarmadılar. Vizeye verdi Avustralya konsolosluğu, uçtum gittim. Orada dört kentte e, konserlerim oldu. E, oradaki hani yurttaşlarımızın yaşantılarını izledim. Bizzat ben de yaşadım. Onlar fasulye topladı, <laughs> ben de hani onlarla beraber fasulye topladım falan. Hani ne gibi benim hani onların nasıl yaşadığını, nasıl çalıştığını anlamak yani. Şimdi bu e, hususta çeşitli izlenimlerimle ilgili şiirler yazdım orada. Hatta kasete de okudum. Yaptığım konserlerde orada dağıldı o kasetler. Çünkü konser e, şey e, okuduğum kaset korsan kaset şeklinde oldu. Bandrol ücreti falan ödeme durumu da yoktu. Orada dağıldı. Türkiye'de de getiremedim yani. Çünkü yasak var. Ee, o e, Avustralya izlenimlerimle ilgili bir iki tane şiir sunayım size. Kurtuluş Savaşı'nı beraber verdik. Kürdümüz, Türkümüz, Lazımız bizim. Niçin böyle yurt dışına savrulduk? Bu muydu alın yazımız bizim? Bizi yabancıya kul eylemişler. Paramızı geçmez pul eylemişler. Bize başka başka hal eylemişler. Kayıp olmuş gerçek özümüz bizim. Ayrı ayrı telden çağırır türkü. Orada bir takım dernekler var. Hepsi liderlik kavgasında, kısır çekişmeler içerisindeler. Üzüldüm onu görünce tabii. Emperyalizmin planı halkı böl parçala, ondan sonra yönet olduğuna göre hepsine soruyorsun. Evet diyorlar, doğru. E, peki siz niye parçalanıyor, birleşmiyorsunuz diyorum. E, bir türlü ikisini bir araya getiremiyoruz efendim. Şiir devam ediyor. Ayrı ayrı telden çağırır türkü. Birleşse gezemez sömürü çarkı. Kimini kurt yemiş, kimini tilki. Çakala yem olmuş kuzumuz bizim.
Kul Hasan'ın vizesizler dışlanmış, bebemize yoz kültürler işlenmiş, perdeler bozulmuş, teller paslanmış, akort tutmaz olmuş sazımız bizim. Oradaki radyolarda da bu şiirlerim yayınlandı. Röportaj yapıldı falan. İkinci şiir biraz e, önce bahsetti e, Ahmet sunucu arkadaşımız. Ezilenden miyiz, ezenden miyiz? Önce sınıfımızı tanımamız lazım tabii. Biz ırk mezhep gözetmeksizin tabii. Sınıfımızı tanımalıyız. Gel kardeşim senin ile dertleşek. Ezilenden miyiz, ezenden miyiz? Bizi ezenlere karşı birleşek. Ezilenden miyiz, ezenden miyiz? Yoksa bizi ezen düzenden miyiz? Cümlemizin ana babası insan. Birleşmesi gerek bütün ezilen. Karabaş, Kızılbaş, Kürt, Türk, Müslüman. Ezilenden miyiz, ezenden miyiz? Yoksa bizi ezen düzenden miyiz? Haksızlığa karşı vicdanlı insan, birleşmesi gerek bütün ezilen tabii. Kul Hasan'ın vizesizler dışlanmış, bebemize yoz kültürler işlenmiş dedik ya. Orada e, öyle bir şey ki, oraya hani İngilizce dili bilmediği için giden yurttaşlarımız altı ay bir İngilizce öğrenimine tabi tutuluyor dil öğrenmek bakımında. Gözü kör, kulağı sağır, ahraz niteliğinde. Hani psikolojik bunalım içerisine giriyor vatandaş. Kimisi diskotek, diskoteklere düşmüş, kimisi hani daha başka, kimisi içkiye vermiş kendini. Çünkü anadan, babadan, elinden, vilayetinden, vatanından, eşinden, dostundan ayrılmış. Yani onları gördükçe içlendim, bu şiirleri yazdım. Bu ezilenden miyiz, ezenden miyiz e, şiirin son dörtlüğünü size sunuyorum.
Evet Hasan Baba. Onu da dinliyoruz. Bir telefonumuz var.
Sizin aşıkınız Âşık Kul Hasan, sazıyla haksızlığa haykıran, yeter uyuttular, gözün aç uyan, ezilenden miyiz, ezenden miyiz, yoksa bizi ezen düzenden miyiz?